Ee, aranızda İngilizce öğretmeni olmayı düşünen kimler var? Tamam, güzel. Şimdi bugün çok güzel bir etkinlik oldu. Ee, Exam Point'e de bunun için çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, ben yabancı dil okurken bu kadar çok bölümü o alandan hocalar gelip tanıtmamıştı. Benim böyle bir şansım olmamıştı ama sizlerin böyle bir şansınızın olması güzel. Bölümleri birebir hocalarından duymamız da gerçekten güzel bir e, fırsat ve imkan. Şimdi arkadaşlar e, birkaç hocamız bölümlerini anlattılar. Sizlerin oluşan sorularınız aslında şu ana kadar geldi. Formasyon nedir? E, devlet neden vermeye sıcak bakar bakmaz? Bunların arasındaki farklar nelerdir? E, ben bunları cevaplamaya çalışacağım. Hocamız da bir edebiyat hocamız olarak veya diğer hocalarımız da e, inputlarını sağlayabilirler. Güzel olur. Bunların hepsine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar bölümü tanıtmadan önce benim size vurgulamak istediğim şu. Ee, bu bölüm maalesef ülkemizde biraz hiçbir şey olamazsa öğretmen olsun e, diye insanların çocuklarını göndermek istediği, isteyebileceği bazılarının veya edebiyat öğrencilerinin bazılarının bu şekilde yaklaşabileceği bir bölüm. Ama arkadaşlar hiçbir şey olamazsanız öğretmen lütfen olmayın. Çünkü öğretmen olmak çok önemli bir şey. E, bunu en iyi ileride kendi çocuklarınız olup okul okul e, çocuğunuza öğretmen aradığınızda anlayacaksınız. Eğer ki insan hayatına dokunabilecek beceriniz yoksa bence zaten birçok meslekte zorluk yaşayabilirsiniz. Şimdi gelelim bizim programımıza. Ee, bahsedeceğim konular ekranda var. Akademik kadromuzdan biraz bahsedeceğim. Diğer programlar arasındaki yerimizden bahsedeceğim. Erasmus fırsatlarından, okulda nasıl deneyim edinebilirsiniz bunlardan, çalış, çalışma alanlarımızdan ve son olarak e, orada olmasa bile bu formasyon meselelerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar amacımız yabancı dili ve ana dilini iletişimsel bağ- bağlamda doğru ve etkili kullanabilen önce öğretmenler yetiştirmek. Çünkü dili etkili bir şekilde kullanamıyorsanız öğretmesi de bir o kadar zor oluyor. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. En uygun öğretim strateji, yöntem ve teknikleriyle eğitim veren, gören, bunları mezun olunca öğretmenlik hayatında kullanabilen öğretmenler yetiştirmek istiyoruz. Çünkü örneğin az evvel sorduğunuz sorulardan biri edebiyatla öğretmenliğin ne farkı var? Hocamız da dedi ki İngilizce ham madde, çok haklıydı. Ama arkadaşlar biz burada öğretmenlikte eğitim dersleri veriyoruz, pedagoji veriyoruz. Bunlar çok önemli dersler çünkü dili bilmek tabii ki önemli ama siz e, pedagoji derslerini azımsarsanız, sadece formasyonla üç ayda beş ayda halledebileceğiniz bir şey gibi düşünürseniz çoğunlukla şunu düşünmüş olursunuz. İngilizce öğretmenliğinin yüzde doksanı İngilizce, pedagojide geri kalan yüzde onu gibi bir şey demiş olursunuz ki değil. Öyle olsaydı zaten ayrı bölümler olmazdı arkadaşlar.
Ee, öğretmenliği, öğretmenlik programımızı öne çıkaran birkaç şey var. Aslında çok aktif bir bölümümüz. Çünkü bizim okulumuzda öne çıkan tema öğre-, öğrenci temelli öğretim. Yani sizler çok aktif oluyorsunuz okulda. Ne demek istiyoruz mesela? Derslerimizde genellikle çok aktif, e, şeyler her zaman katıyoruz. Dil bilim dersinde örneğin bir hocamız işaret diliyle ilgili bir proje yapmıştı. Öğrenciler, e, hatta bu dönemde işaret dili dersi alıyorlar. Olcan da öğrencilerden bir tanesi. Bunları oldukça yani hands-on iş yapabileceğiniz şeyler geldiğinde biz bunları hep entegre ediyoruz. Çünkü arkadaşlar öğretmen olacaksınız. Sınıfınızda işitme engelli öğrenciniz olabilir, disleksiyası olan öğrenciniz olabilir, e, çeşitli güçlükler çeken öğrenciniz olabilir, herkes olabilir arkadaşlar. O yüzden, e, olabildiğince her konuda aktif öğretim yapmaya çalışıyoruz ki sizin önünüze geldiğinde siz ne yapabileceğinizi bilin. Çünkü arkadaşlar bu bölümde mezun olduğunuzda direksiyon sizde. Siz insanların hayatına dokunacaksınız. E, ve ben hep şunu söylerim öğrencilerime, çoğu yerde belki İngilizce eksiklerini ileride öğrencileriniz kapatır. Ama bazı şeyler var ki onları siz anında müdahale etmezseniz bir insan olarak her şeyden önce onların eksiğini kapatamayabilirler. Yani size çok önemli bir rol düşüyor aslında. Gittiğiniz yerde sadece İngilizce öğretmeni olmayacaksınız. Ben örneğin Milli Eğitim'de çalıştım iki sene. Akademiye girmeden önce arkadaşlar. Benim çalıştığım bölgenin sosyoekonomik düzeyi çok düşüktü ve birçok öğrencimin inanın onlara yol gösterebilecek bir öğretmene ihtiyaçları vardı. Bir insana ihtiyaçları vardı. Anne babaları çok, e, bilinçliydi aslında ama bazı şeylerden, e, çok haberdar değillerdi. Ve o bazı öğrencilerin inanın bazen tek şansı ve tek umudu siz olabiliyorsunuz. O yüzden öğretmenlik çok önemli. Bakın İngilizcenin değil, öncelikle öğretmenliğin altını çiziyorum. Orada iyi bir insan olmak, iyi bir öğretmen olmak çok önemli. Dil laboratuvarı üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, bu dinleme, sesletim derslerimiz için, teknolojiyle İngilizce öğrenme için gerekli olabilecek, e, şeylere sahip olmak için. Onun ötesinde pedagoji laboratuvarımız var. Burada, e, farklı köşeler var örneğin pedagoji laboratuvarımızda. Oyun köşesi, hikaye köşesi, müzik köşesi, orada bir piyanomuz var. Yine bunları aktif bir şekilde eğitim fakültesi öğrencileri, e, buna benzer şeyleri yaptıracakları zaman kullanabilsinler diye. E, böyle güzel bir labımız var şunun gibi. Orada işaret dili dersi alıyor bu dönem öğrencilerimiz. Okul öncesi öğrencilerimiz de değişik dersler alıyorlar ve çok aktif kullanılan bir yer. Yerimiz zaten çok yakın arkadaşlar. Gezmek isterseniz bir gün yolunuz düşünce girebilirsiniz on dakika kadar buraya. Ee, öğrencilerin araştırma ve projelerde yer alması arkadaşlar bu konuda T E D gerçekten, e, güzel bir yerde. Çünkü lisans öğrencilerine bu sene altı bin oldu. altı bine varan bir, e, fon olanağı sağlıyor. Bu da şu demek, siz lisans öğrencisiyken bile bir araştırma yapmak isterseniz bu araştırma için altyapı gerekiyor. Bazen, e, ne bileyim bir kulaklık almanız gerekiyor, bilgisayar gerekiyor, yani ayrıca kullanılacak. Bunları alabileceğiniz, bunları yapabileceğiniz bir bütçe sağlanıyor.
E, ondan da önemlisi bunda size yardımcı olabilecek hocalarınız oluyor. Bölüm hocalarınızdan tutun da okulun diğer birimlerinde mali işlerden e, insan kaynaklarına kadar size yardımcı olabilecek insanlar yer alıyor. Çünkü biz istiyoruz ki siz mezun olmadan okulda gerçekten bir araştırmanın içinde yer alın. Bunu tecrübe edin, ekip işi yapın. Çünkü bu e, arkadaş olma dinamiğinin çok dışında bir iş. E, üç öğrencimiz bir proje yapmışlardı ve onlar demişlerdi ki birlikte bir proje yapmak, birlikte takılıp arkadaş olmaktan çok daha farklı bir şey. Çünkü herkesin sorumluluk alması gerekiyor. Ee, dediğim gibi farklı burslarımız var, yine fonlarımız var araştırma yapabilin diye. Örneğin üç tane öğrencimiz The Effects of Explicit English Pronunciation Instruction on E F L Learners' Pronunciation Improvements konulu bir araştırma yaptı. altmış tane kişiye İngilizce e, telaffuz dersi verdiler arkadaşlar bu üç arkadaşımız. O insanları kaydettiler, ses dosyalarını dinlediler, değerlendirdiler. Geçtiğimiz günlerde de sundular. Aslında şu e, soldan baştaki bir, e, şu ortadaki arkadaşımız, bir de şu sağdaki arkadaşımızdı bu projeyi yapanlar. Yine aynı zamanda arkadaşlar T E D Kolejlerinin her sene İngilizce öğretmenlerini topladığı bir konferansı oluyor. Öğretmenler gelip orada sunum yapıyorlar. T E D Koleji'nde çoğunlukla çalışan öğretmenler ama başka okullardaki İngilizce öğretmenleri de olabilir. Bu arkadaşlarımızı da biz e, beşi de çok iyi öğrenciler olduğu için onları bu konferansa götürdük. Orada T E D Koleji'ndeki diğer öğretmenlerle tanıştılar. Onların sunumlarına girdiler. Gerçekten sınıfta olan şeyleri dinlediler ve çok hoşlarına gitti. Örneğin bir öğretmenimiz çok güzel bir sunum yapmıştı. Disleksik öğrencilere nasıl yardımcı olabiliriz diye. Onu hiç unutmadılar. Şöyle bir aktivite yaptı mesela öğretmenimiz. Dedi ki e, hakim olarak kullandığınız eliniz hangisi, sağ mı? Şimdi sizin solu kullanmanızı istiyorum. Ve işte i harfinin yerine örneğin çiçek çizerek, E'nin yerine başka bir şey çizerek sol elinizde gösterdiğim metni yazmanızı istiyorum. E, ve bir dakika içinde. Ve bu çok hands-on bir practice'ti. Bizim öğrencilerimiz bunun gibi sunumlardan da çok şey öğrendiler, çok ilham aldılar ve o yaptıkları projeyi de bundan sonra yapmaya başladılar. Onun dışında arkadaşlar bu geçtiğimiz dönem biz birinci E L T öğrencileri toplantısı yaptık. Her üniversiteyle iletişime geçtik. Dedik ki bölümünüzden iki üç tane öğrenciyi bize gönderir misiniz? Temsilci olabilecek. Ve altı tane başlık gönderdik onlara. Üniversiteye kabul, e, fakülte okul işbirlikleri vesaire gibi İngilizce öğretmen, öğretmeni olacak insanları ilgilendiren konulardı bunlar. Bu arkadaşlarımız gelip farklı üniversitelerde okuyan çocuklarla, arkadaşlarıyla tanışıp bu konularda fikir, e, beyan ettiler, rapor oluşturdular ve biz bunları YÖK'le ve Milli Eğitim'le paylaştık. Bunun aynısını hocalarımızla da yaptık. Uygun olan hocalarımızı bütün okullara e-maili gönderdik, daveti gönderdik, çağırdık ve bölümün sorunları neler ülke çapında bunları tartıştık.
Erasmus fırsatlarımız bizim de var ama diğer okullar kadar çok değil. Gördüğünüz gibi şu an sadece iki. Bu artmakta. Ee, umarım da artacak. Yani iletişim kurmaya çalışıyoruz ama tabii Erasmus e, iletişimi, yani bağlantısı yapmak zaman alan şeyler olabiliyor. Deneyim fırsatları arkadaşlar, e, T E D Üniversitesi'nde İngilizce öğretmeni olmaya başlamadan önce, yani son sınıfta daha praktikum yapmadan önce bile öğretmenlik deneyimi elde edebilirsiniz. Tam destek bursu diye bir programımız var bizim arkadaşlar. dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıflarda, e, şu an geçtiğimiz senelerde sadece Ankara'daydı ama şu an beş altı tane ilde oluyor. E, akademik başarısı iyi olan ama maddi durumları yetersiz olan öğrencilerimizi mülakatla, sınavlarla seçiyoruz ve bir hafta T E D Üniversitesi'nin kampüsünde, bir hafta T E D Koleji'nin İncek'teki kampüsünde bu arkadaşlarımız e, dört saatlik dersler alıyorlar. Hafta sonları İngilizce, İngilizce ile ilgileniyorlar. Ve bu dersler arkadaşlar hazırlık bölümümüzdeki okutman hocalarımızla bizim bölümümüzde okuyan öğrencilerimiz birlikte giriyorlar. Birisi ana öğretmen oluyor, birisi T A oluyor. Birlikte tecrübe ediniyorlar. Çünkü staja da dahi gelmeden bu tecrübeyi edinmek onlara ben sınıfta ne gibi sorunla karşılaşabilirim, ben öğretmen olunca neye ihtiyacım olacak gibi soruların cevabını veriyor. Onun dışında arkadaşlar çift ana dal ve yan dal yapma şansınız var ve bunu yapan öğrencilerimiz de var. Eğer İngilizce öğretmenliğine gelirseniz hangi alanlarda çift veya yan dal yapabilirsiniz? Sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, rehberlik ve psikolojik danışmanlık ve ilköğretim matematik öğretmenliği. Yani isterseniz hem İngilizce öğretmenliği diploması hem de bu dalların diplomalarını çift dal yaparsanız alabilirsiniz, yan dal yaparsanız da yan dal sertifikası alabilirsiniz. Yan dallar da güzeldir arkadaşlar. Diğer hocalarımız da bahsetti. Ee, ben de yapmıştım. Çok eğlencelidir. Başka bir bölümün öğrencileriyle de tanışmak her zaman vizyon kazandırır size. Kendi faunanızın içinden çıkarsınız. Arkadaşlar derslerimizin bazılarından bahsedecek olursak bizim alan eğitimi derslerimiz var. Bildiğiniz gibi dört temel becerisi her bölümün aşağı yukarı birinci yılında vardır İngilizce ile alakalı. Öğrenme öğretme yaklaşımları, dil edinimi, çocuklara yabancı dil öğretimi, dil ve edebiyat öğretimi gibi. Meslek derslerimiz var arkadaşlar. İşte şu ortada gördüğünüz sizin formasyon olarak sorduğunuz soruların bir kısmı. Eğitim psikolojisi, felsefesi, sınıf yönetimi, eğitimde araştırma yöntemleri, ilke ve yöntemler ve e, staj dersi bir ve iki uygulama. Bir de genel kültür derslerimiz var arkadaşlar. İkinci yabancı dil. Bizde e, şu an için İspanyolca ve Almanca var T E D Üniversitesi'nde. Birçok öğrencimiz İspanyolca alıyorlar şu an bildiğim kadarıyla. Bilişim teknolojileri, Türk dili ve diğer e, topluma hizmet uygulamaları. Bir de ona ek olarak e, seçmeli dersler var. Şimdi ben buraya gelirken Uğur hocanız e, benden şundan bahsetmemi rica etti. Sanırım e, T E D Üniversitesi ile ilgili Liberal Arts Common Core dersleri olduğunu e, duymuşsunuz matematik, fen gibi ilk yıllarda. Bu yüzden de zor olacağını düşünmüşsünüz bazılarınız. O e, vardı arkadaşlar e, ama YÖK yeni sistem getirdiği için Artık öyle dersler yok birinci sınıfta. Bunu bilgi olarak e, paylaşmak istedim. Şu an Türkiye'nin birçok yerinde eğitim fakültelerinde, özellikle İngilizce öğretmenliğinde aynı program uygulanmakta. E, aslında aynı program uygulanmasa bile bence e, hocam en önemli faktör nedir derseniz okul seçerken aslında okulla ilgili bir şey söylemeyeceğim. En önemli faktör sizsiniz arkadaşlar. Çünkü nereden mezun olursanız olun çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Bu tamamıyla yüzde seksen sizle ilgili. Sonrası hocalarınızın size göstereceği, ufkunuzu açacağı şeylerle ilgili. O anlamda da bizim ekibimiz gerçekten çok güçlü. Birçok öğrencimiz birçok bursa başvurdu. Birçoğu yurt dışında master'a ve doktoraya gidiyor. Ki küçük bir program, yani yeni, e, genç bir program olmamıza rağmen. Ee, gördüğünüz gibi bu da atanan öğretmen sayısı arkadaşlar. Bunu da göstermek istedik ki kafanızda bir şekil oluşsun. İşte iki bin on beş yılında elli iki bin öğretmen atanmışsa beş bin üç yüz seksen yedisi İngilizce öğretmenliğinden olmuş. Gördüğünüz gibi yıl yıl, e, Milli Eğitimde atanan öğretmen sayısı düşmüş. E, İngilizce öğretmenliği sayısı da doğal olarak düşmüş ama, e, bildiğiniz gibi İngilizce öğretmenliği her zaman en çok atanan bölümlerden bir tanesidir. E, yani önü de çok açıktır arkadaşlar. Şunun altını çizmek istiyorum. Ee, okul fark etmeksizin hangi okulda okursanız okuyun, İngilizce öğretmeninin şöyle güzel bir kartı vardır arkadaşlar. Dünyanın neresine giderseniz gidin, master ve doktora yaparken iş bulabilirsiniz. Örneğin ben doktoraya başvurduğumda, e, doktora da bana iş olarak iki ders vermemi istediler. Ve ben hayatımda ilk kez Amerika'da iki dersi Amerikalı öğrencilere verdim. Verebileceğinizi düşündükleri için size işi veriyorlar ve ben maaşımı o şekilde kazandım. Ama başka bölümlerden gitmiş olsaydım belki iş bulamayabilirdim. Neden İngilizce öğretmenliğinde çok iş bul- buluyorsunuz? Şunu şöyle bir düşünelim. Çünkü arkadaşlar benim okulum mesela otuz altı bin kişilik bir okuldu, doktora yaptığım okul. Bu okula gelen bütün international studentlar İngilizcesi iyi değilse, mühendis de olsa, matematikçi de olsa, ne olursa olsun o İngilizce derslerinden geçmek zorunda. Kısaca arkadaşlar siz İngilizce öğretmeniyseniz bölümlerin, okulların bezirgen başısınız. Herkes sizden size bir merhaba demek zorundadır. Tamam mı? O yüzden iş imkanınız da çoktur. İngilizce öğretmenliğinin böyle bir avantajı vardır. Öğretmenseniz her zaman İngilizceniz ve teaching skill'leriniz de iyi ise kapılar size açılır arkadaşlar. Ee, atama puanları en son olarak iki bin on sekizde şöyleydi. İngilizce öğretmeni ihtiyacı da Ocak iki bin on sekiz itibariyle bu durumda ama gördüğünüz gibi o kadar çok atanmıyor. Ama yine de İngilizce öğretme, öğretmeni, e, olarak mezun olan arkadaşlarımız özel okullarda da işler bulabiliyor. Diğer işlere biz değin, değinmiyoruz çok fazla. İlerleyelim olacak.
Ee, yani tabii ki onları da deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz ama benim amacım bu bölümü tanıtmaktı. En iyi arkadaşlar öğretmenlik mezunu olacağınız için öğretmenliği yapabileceğinizi düşünüyoruz. Diğer işleri de tabii ki becerilerinizi geliştirip yapabilirsiniz. Ama biz dediğimiz gibi öğretmenliğe çok önem veren bir kurum olduğumuz için e, öğretmen olursanız çok seviniriz ve daha, daha da iyi bir öğretmen olursanız daha çok seviniriz. Öğretmenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Biz sizi öncelikle öğretmen olabilin diye yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Ve umarız öğretmen olmak isteyerek bu bölüme gelirsiniz. Ee, başka bölümleri tutturamadım, o yüzden buraya geldim cümlesi bizi gerçekten o yüzden bazen üzüyor.